Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Muhterem arkadaşlar, sevkiyattan dönüyorum. Şu an Bolu Dağı'ndayım. Kaynaşlı'ya doğru iniyorum Bolu Dağı'ndan. Bugün günlerden cuma. 9. ayın 22'si arkadaşlar. Sabah 7:23. Sabah namazından sonra Ankara Bolu arasında o can kurtaran dinlenme tesislerinde akşam orada geçirdim. Sabah namazından sonra da oradan hareket ettim. Şu ana kadar ne kadar sürüş yapmışım? 1,5 saatlik bir sürüşüm var. 95 kilometre yol gelmişim. Burada manzara güzel diye sizlere buradan sesleneyim istedim. Bir süredir video çekimi yapmadım. Müsait olmuyorum arkadaşlar. O sebeple çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. Fırsat buldukça inşallah böyle sizlere videolar çekerim. Fırsat buldukça, ama genelde müsait olamıyorum. Bu arada cumanız mübarek olsun. Allah cumayı hayırlara vesile kılsın inşallah. Burası kışın arkadaşlar çok karlı oluyor. Gerçi yolları buzlu şey diyorlar, tuzluyorlar ama yine de çok riskli burası, rampa. 17 kilometrelik bir çevre yolu burası.
Biz Bolu Tüneli'nden geçemiyoruz. Bolu Tüneli'nden yasak bizim için. Buradan şu anda iniş iniyorum. Motor frenini belki duyuyorsunuzdur. Motor freni haricinde ayak frenini de destekliyorum yine. Boş olmasına rağmen araç akıp gidiyor. Tabii boş araç 22 ton arkadaşlar. Yani dolusu 41 ton, 42 ton arası. Boşu ise 22 ton. Tanker, bilmeyenler için söyleyeyim. LNG doğalgaz taşıyoruz arkadaşlar. Genelde net olarak gaz 18-18,5 ton arası yükleme yapıyoruz. İşte mazotla şeyle birlikte, boş tankla birlikte, araçla birlikte 41 tonu geçiyor. 42 arası oluyor. Zaten 42'den yukarı yasak yüklemek, ceza yazarlar. Yol kenarlarında denetim istasyonları var. Nakliye araçlar için, büyük araçlar için devlet sürekli denetliyor. Bizim o kantarlara, devlet kantarlarına, denetim istasyonlarına girmemiz zorunludur arkadaşlar. Girmediğimiz takdirde 8.000 liraya yakın ceza keserler. Bazen dışarıdan ses, ıslık sesi gibi bir ses gelebilir size. Bu ses şeydir arkadaşlar. Aracın hava tahliye, fazla hava tahliye ediyor ya, susturucusu çalışmadığı için, onun için böyle bir ıslık çalar gibi bir sesi var. Bunu da size açıklayayım.
Burada soğuklarda buzlanma olabilir bu yollarda mesela. Çok dikkatli gitmek lazım bu yolları kışın. Şu anda yazın bir sıkıntı yok ama kışın çok riskli bu yol. Karlı havada bile tırmanıyoruz bu yolu kışın. 3 kademe motor freni artı ayak freni destek ediyorum. Bakın arkadaşlar, karşı tarafta tünelden gelen yol viyadük görebilirsiniz. Karşıdan viyadüğün üzerinden geçiyor araçlar. O tünele giden yoldu. Biz oradan geçemiyoruz. Bize yasak tünelden geçmek. Biz Kaynaşlı'dan Kaynaşlı'yı çıktıktan sonra otobana geçiyoruz buradan. Şu an saat 7.30. Sabah 7.30. Buranın manzarası çok güzel arkadaşlar. Ağaçları, yeşilliği gerçekten çok hoş. Kaynaşlı karşımızda. Burada 50 ile inin diye tabelalar var. Biz 60 hızla gidiyoruz.
Önümüzde mavi tabela var. Kaynaşlı yazıyor. Görüyorsunuz Kaynaşlı. Burada hız sınırı 50 arkadaşlar, o yüzden yavaş gitmek zorundayız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir hem bilgilendirme çekimi yaptım. İnşallah müsait olduğumda sizlere bir çekim yaparım. Tekrar hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun.